Evet, güzel bir galibiyetin hemen ardından Panoramik Stüdyo'dayız. Sevgili Serdar Kelleci ve sevgili Kutlu ile birlikte güzel bir gece. altı puan istediğini alan bir Galatasaray. üç birlik bir galibiyet. Kuzey rüzgarını kıran bir Galatasaray. Osimhen'in büyük oyunu. Sané'nin kıpırdaması. Takım halinde herkesin iyi olduğu bir gece. Buyurun.
Yüzde yüz. Yani burada çok iyi bir analiz yapılmış. Bodo analizi yapılmış Galatasaray teknik heyeti tarafından. Muhteşem bir ön alan baskısı yaptı Galatasaray ve rakibi hata yapmaya zorladı. Şimdi Liverpool maçında da aslında Galatasaray ön alan baskısı yaptı mı? Bu arada bu bir, bir anlam karmaşasına neden oldu bence. Galatasaray Liverpool maçında üçüncü bölge baskısı yapmadı. Galatasaray ikinci bölge karşılama oyunu yaptı. Burada çok net bir şekilde Liverpool'a farklı oynayan, Bodo Glimt'e farklı oynayan bir Galatasaray var. Bu bir teknik direktör becerisi ve başarısıdır. Önce bunun altını çizeyim. Ee, ve Bodo Glimt'li oyuncular topu uzaklaştırmaya çalıştıklarında bile Galatasaraylı oyuncular yani ikinci topları tamamını neredeyse topladılar. Özellikle zaten ilk devrede maçı bitirdi ve üç sıfır olduktan sonra zaten hani o e, nerede koptu maç? üç sıfırda koptu Galatasaray açısından. E, üçten sonra yapılan yetmiş üçte yanlış hatırlamıyorsam bir Icardi değişikliğinden sonra rakip ikinci bölgeyi biraz daha çabuk geçmeye başladı. Ama bu bile e, yani aşağıda basın tribündeki arkadaşlarla konuşurken üç bir olmaya gidiyor maç. Net oraya doğru gidiyor diye söyledik, kendi aramızda konuştuk. Ama e, bazen bunu yapmanız gerekir. Oyuncuyu kazanmanız için. Yani Icardi'nin de kazanılması gerekiyor ve üç sıfırda kazanılması gerekiyor zaten. Yani iki sıfırda bunu yapsa belki hocayı eleştirebilirdik. E, Galatasaray'ın özellikle maç başlangıç senaryosu bence muhteşemdi. Çünkü Bodo Glimt ya muazzam bir oyun izledik.
İlk on beş dakika. Yani bütün cebinde ne var ne yok her şeyi kullandı.
Daha iyisi olamaz. Ve maçın önünde hatta yaptığımız konuşmada hep şunu söyledik. Üçüncü bölge baskısı çok önemli bu maçta. Çünkü Bodo bu, buradan çıkamaz. Yani o baskıyı yaptığınız takdirde, çünkü yerleşimlerinde problem var. Yani savunmadan oyun kuram, kurma prensiplerinin ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla Galatasaray bunun etütünü çok iyi yapmış hafta içinde ve bunun semeresini Okan Hoca da zaten söyledi. Yani iyi çalışmıştık rakibe diye. Çok doğru, çok güzel ve bir şeyin altını daha çizdik maçtan önce. O da şuydu. Doğaçlamaya bazen bırakmak gerekiyor. İşte hani bu bazen hani bazılarının, bazı teknik direktörler bunları küçümsüyorlar. Çok sayılara falan rakamlara bağlı kalan teknik adamlar var. Bu doğaçlama oyunu onları pek haz etmezler ama bazen doğaçlamaya bırakmak gerekir. Doğaçlama dediğin olayın bile almak lazım oyuna.
Peki.
Öyle bakmak lazım oyuna.
Peki.
Öyle bak.
Güzel gece. Gecenin üç puan dışında kazanımları var. Bence neler bunlar?
Dinleyelim.
Ee, birincisi kesinlikle Galatasaray'ın artık maç maç rakibe göre plan uyguladı. Çünkü geçtiğimiz yıl hem Avrupa Ligi, önceki yıl tekrar Şampiyonlar Ligi, o süreci hatırlayalım. Her rakibe karşı Bayern Münih'te olsa, Manchester United'da olsa kendi oyunundan vazgeçmeyen, önce kendi oyununu sahada oynamak isteyen bir Galatasaray vardı. Ama artık bir plan dahilinde bunu maçın geneline yayarak ve rakibin zayıf yönleri üzerinden bir çalışma gerçekleştiren Galatasaray var. Bu teknik heyet anlamında da, Okan Hoca anlamında da, oyuncu grubu anlamında da bir kazanım.
Bence çok büyük bir kazanım. Galatasaray'ın üç puanı kadar kıymetli konulardan biri. Demek ki biz Ajax maçında da, Saint-Julien maçında da, Atletico Madrid, Manchester City maçlarında da farklı farklı Galatasaraylar göreceğiz. Bu bence bu gecenin en önemli kazanımlarından bir tanesi. Bir diğeri bu çalışmaların sahaya yansıması. Çünkü biliyorsunuz bazen çok iyi çalışırsınız ama anlık reaksiyon veremezsiniz. Sahada bunu gösteremezsiniz. Galatasaray takımı ilk düdükle beraber antrenmanda, dünkü taktik provada ne çalıştıysa bugün aynısını sahaya yansıttı. Bu da çok zordur. Çünkü bunu bozmayı seven bir rakiple oynuyorsunuz. Fiziksel kalitesi iyi, iyi kapanan hiç müsaade etmedi. Bu çok kıymetliydi. E, osimhen gibi bir oyuncunuz var. E, hani teraziyi bozuyor diyoruz ya, bence teraziyi kırıp atıyor. Böyle bir oyuncu yok. Bazı oyuncuların ne kadar özel olduğu ve neden böyle bonservis bedelleri ödeniyor görme fırsatı buluyoruz.
Bu yüzden.
Yani bu yüzden ödüyorsunuz ve karşılığını alıyorsunuz. Galatasaray bugün üç puan dışında ayrıca çok büyük bir moral kazandı. Artık ilk yirmi dört, hatta ilk on altı, belki çok daha fazlası olabilir. Ben sadece şunu biliyorum. Okan Hoca'nın tabii ki maç maç gidiyor, hedef hedef gidiyor ama içeride arkadaşlarıyla yaptığı konuşmalarda sürekli olarak dile getirdiği, sezon başı yönetimle transfer döneminde yaptığı konuşmalarda dile getirdiği konu çeyrek final. Okan Hoca'nın hedefi bu.
Çeyrek.
Evet, yani Okan Hoca'nın direkt olarak söylediği cümleyi burada aktarmış olayım. Tabii ki zor bir hedef. Tabii ki buna bir süreç gerekiyor ama evet ve Galatasaray buna göre yatırımlar yapıyor.
Oynamadı değil, iki kez oynadı.
Bu oyun istikrarlı hale gelirse Galatasaray başka hedefler konuşabilir mi? Bence kesinlikle konuşabilir.
Daha ötesi gibi.
Evet.
Tabii.
Sevgili Kutluoğlu bir parantez açtı. Başka başka oyunlar. Zaman zaman böyle hafif olumsuz esintiler de oluyor. Ligi, kupayı, Şampiyonlar Ligi'ni farklı oynayan Galatasaraylar mı göreceğiz?
Yani aslında çok çok aş- aşırı bir farklılık yok.
Farklı oyunlar anlamında.
Yani Galatasaray zaten şunu söyleyebilirim.
Yani Eyüp, Alanya, gelin bu tarafa.
Ya ben bakın Young Boys maçı, Alkmaar maçı, bunlar evet buralarda Galatasaray <clears throat> bazı hatalı işler yaptılar.
Son maçlar.
Ama ya Okan Hoca ile ilgili şunu söylemem gerekir. Ya Okan Hoca dört senedir Avrupa'da yer almıyor bu arada. Bu üçüncü senesi. iki sene Avrupa'da sahaya çıktı Galatasaray. Yani Galatasaray on üçüncü olmuştu.
Doğru.
O sene zaten Avrupa'da oynamadı Galatasaray. Yani iki senelik bir e, hocanın Avrupa'da bir macerası var. Bu iki senenin birinde gitti Manchester Old Trafford'da deplasmanda o maçları hatırlıyoruz. İçeride dışarıda harika bir e, top. Bayern maçları bence muhteşem.
Bayern maçları.
Bazen kaybedersiniz ya. Yani futbol böyle bir oyun değil. Bazen kaybettiğinizde çok büyük şeyler kazanırsınız. Ben o gün Galatasaray Bayern Münih maçında gördüğüm oyunu ya futbol tarihimizde çok az maçta görmüşüm.
O altmış beş dakikayı değil mi?
Mükemmel bir altmış beş dakika ve Okan Hoca ile ilgili belki benim bu kadar ısrar etme nedenlerimin altında yatan en önemli maç Bayern Münih maçıdır. Hı hı. Ve hatta Galatasaray açısından yine şunu söylemem gerekir. Ya e, sadece ekran başında bizi izleyenlerden bir ricam olacak şu anda. Okan Hoca'nın Alkmaar maçını, Young Boys maçını vesaire şu maçlarda yedek kulübelerine ne olur bir gidip bakalım.
Hani bazen Galatasaray altmış altmış beşte pili bitiyor. Peki pili bitiyor da altmış beşten sonra oyuna alınan oyunculara bir bakalım, dikkat edelim. Ya şimdi adlarını saymak istemiyorum burada ama dileyen bakabilir.
Tamam.
Ne demek istediğimi çok daha açık bir şekilde ifade. Bugün ise oyunda işte ikinci yarıda dahil olan Gabriel Sara yedek bekliyor bugün Galatasaray'da. Bugün Icardi yedek bekliyor Galatasaray'da.
İlkay yok.
Şimdi İlkay yok.
Yok.
İlkay'ın olmadığı bir takımda organizasyonla ilgili bir sıkıntı bile duymadığını gördük Galatasaray'ın. Yani burada bazen hoca istikrarının, ama her hocada da istikrar etmemek gerekir. Ben o, o, o tarafta değilimdir mesela. Hı hı. Yani mutlaka istikrar, futbolda istikrar. Bazen hani bazı hocalar maalesef seyrediyorlar. Galatasaray'ın çok kalitesi, kaliteli bir teknik direktörü var. Ve Galatasaray Okan Buruk'la ısrar ettiği sürece de bu sonuçların çok daha üstlerini zorlayabilecek kalitede bir takım. Ama bunu yönetebilmek, bu futbolcu grubunu yönetebilmek çok zor bir iş. Ya bugün Icardi yani yedek kulübesinde oturuyor. Bugün Gabriel Sara yedek kulübesinde oturuyor. Oyuna sonradan dahil olan oyunculara bakıyorsun, bir kalite var.
Bura biraz artmalı mı? Diyelim ki devre arasıyla birlikte bir ortak soru.
Ya daha fazla bakın, çok özür dilerim. Şöyle çok önemli bir konu olacak. Bir, bir takımın on yedi on sekiz buna okeyim.
Bir buçuk, iki, iki daha. Bir veya iki.
Buna okeyim ama yirmi dörtler falan çok ütopik geliyor bana. yirmi dördü idare etmek falan futbolda çok mümkün değil. Bugün Arsenal'a bakıyorsun, Manchester United'a bakıyorsun, Chelsea'ye vesaire, Premier Lig'de hep izlediğimiz takımlara bakıyoruz. Bunlar zaten on altı on yedi kişiyle oynayan takımlar. Bu, yani yirmi dört falan bunlar Türkiye'de satılmaya çalışılıyor.
Ama şunu da duymuşluğum var tabii. Milli takımda Montella hep der ki yirmi ikisi de iyi olacak der. O orası, o orası için geçerli.
Milli takım için olabilir. Orada çünkü anlık
Abi milli takım.
Orası için geçerli.
performanslar.
A, tabii bravo. Bravo, bravo.
Yani orada anlık performanslar.
Ama kulüp takımları da derinlikli kadrolar kurarken bunu düşünmek zorunda değil.
Derinlikli kadroda aslında önemli olan şu, dengeyi kurmak. Yani oynayan ve sonradan oyuna giren oyuncu arasındaki o fark. Ya birbirlerinin tam zıttı özelliklerle iki farklı oyun oynayacaklar ya da birbirlerine yakın olacaklar.
Tabii tabii tabii, tabii bravo.
Bakın olsun.
Yani bunları birebir tutturmak zaten çok zor. Ve transfer döneminde hiçbir zaman yüzde yüz başarı yoktur. yüzde altmışa yakın bunu başardığınız zaman zaten çok iyi bir ortalama yakalamışsınızdır. Galatasaray'ın eksikleri var mı? Tabii ki var. Galatasaray'ın bir sol stoper ihtiyacı var mı? Bence de var. Galatasaray'ın bir ön tarafta transfere ihtiyacı var mı? Evet, ama işte bu sayı kariyere göre hesaplama yaptığınızda bazen yedek kulübesinde oturtmak çok zor. İki sezon önceye dönelim. Okan Hoca Zaha'yı oynatmak için o dönem Galatasaray'da oynayan Kerem'i on numarada kullandı.
Yaptım.
Tabii.
Çünkü onu da kazanmak istiyordu.
Mertens'i de oturttu.
Geçen yıla dönelim. Morata'yı oynatmak için on numarada kullandı. Beşiktaş maçıyla beraber çok büyük bir hata ve ardından Galatasaray kendi oyununa dönerek ligin son altı haftasında altı galibiyetle yola devam etti.
Doğru.
Bazen e, bu tarz hani fazla kalabalık adamlar dar kadrolarla çok daha iyi çözüm üretiyor. Çünkü Okan Hoca dört beş
Tabii.
Sergen Hoca gibi yıllar önce on üç buçuk on dört.
bölgede. Şöyle Okan Hoca yani dört beş tane mevkide.
Ya on sekiz olsun. on sekiz iyi bir şeydir.
Evet.
on sekiz ama onun üstünü fazla zorlamak lazım ve hani Torreira'nın yediği Torreira olmaz.
Peki.
Mümkün değil.
Yani Torreira gibi bir adam alırsan oturmaz.
Oturmaz mı?
Burada bulamazsınız <laughs> yani.
Ya, yani yani veya Osimhen'in yedeği Osimhen gibi bir adam olmaz.
Çok zor.
Ya bugün yani İngiltere'de Premier Lig'de ya da İngiliz gazetecilerin tartıştığı bir şey var. Bu Osimhen'i biz niye kaçırdık? Ya Arsenal Gyökeres'e yetmiş beş milyon euro verdi. Ya Isak, Isak Ekitik, Isak yüz elli milyon euro mu?
İshak.
Ya yüz elli milyon euroya Alexander Isak alıyorsun. E diğer takımlara bakıyorsun. E Chelsea, Joao Pedro tamam iyi oyuncudur. altmış, altmış beş altmış dokuz falan verdiler o civarlarda. E bu adam yetmiş beş milyon euroydu.
İki maçta beş milyon euro kazandırdı Osimhen.
Değil mi?
Yani var mı Premier Lig'de gerçekten de Haaland haricinde hani Osimhen'le kıyaslayabileceğimiz bazen hani bu topraklarda olduğu için değersiz olmasın bir adam.
Bakıyoruz.
Ya şu gün şimdi biz maçı izlerken bir ara şunu söyledik. Çok enteresan bir konuşma geçti. Hani o kazandığı toplar var ya, bir tane de değil. Yani ısrarla devamlı hani Mehmet Topal'a bir örümcek benzetmesi yapılıyordu, hatırlarsınız. Ya o zaman hani ta, teşbihte hata olmaz, tarantula mı baş, başka bir şey bu. Yani ayağını soktuğu anda gitti. Yani
Tüm savunma dengesini bozdu Bodo'nun.
inanılmaz bir oyuncu ya. İnanılmaz. Ve ben hani ısrarla tabii Sayın Dursun Özbek şey diyor, Galatasaray'ın futbol aklı, futbol aklı bu önemli bir konu. Şimdi burada Galatasaray'ın yetmiş beş milyon euro sezon başında o transfer döneminde yetmiş beş milyon euro ucuz dememin sebebi aslında şuydu. Çünkü dünyada santfor falan yok. Bu tipte bir santfor bulmak için çok iyi tarama ekibinin olması lazım. Dolayısıyla sen çok doğru bir iş yaparak belki kırk beş elli milyon euroya atıyorum Galatasaray Mbeumo, Mbeumo, Mbeumo da yetmiş beşe gitti. Ya da Janavitsa. Tamam bunlar çok kaliteli oyunculardır ama sana Osimhen katkısını verebilecekler mi? İnanın muamma. İnanın çok büyük bir muammaydı. Galatasaray o muammaya girmemek için bence Osimhen'i bedavaya aldı.
Peki. Barış'la kalan durgunluk, yazdan kalan bir o, esinti mi?
Transfer dönemi sonrasında, o transfer söylentileri sonrası Barış Alper Yılmaz dönemedi.
Orası mı?
Hala orada. Hatta maçtan önceki yayında biraz o gol atma arzusu, bunun performansının önüne geçtiği, psikolojisini etkiledi. Bugün sahada da görme fırsatı buluyoruz.
Evet.
Takımdan biraz daha kopuk bir Barış Alper Yılmaz var. Aslında bu rakibe karşı elinizdeki en önemli silah Barış'tır. Neden? Çünkü fiziksel kalitesi, rakibin sağ bekini çıkartmaması, korner kazanması, sürekli ısrar etmesi.
Yıpratma.
Yani bir sağ bekseniz ve orta sahaysanız Barış'la karşı karşıya gelmek istemezsiniz. Çünkü bıkmıyor, bırakmıyor. Ligin ilk haftalarını hatırlayalım. Karagümrük maçını kazanan, Gaziantep maçını kazanan, Eyüp maçında oyuna girdikten sonra inanılmaz bir fiziksel kalite katan Barış şu an sahada yok.
Üst üste şutlarıyla.
Evet, yani şu an büyük bir düşüş var Barış Alper Yılmaz'da ve bunu atlatacak kişi Barış Alper Yılmaz. Sadece Okan Hoca'nın yardımıyla değil, biraz kendisi oturup düşünecek. Galatasaray taraftarı bugün neden biraz reaksiyon gösterdi acaba?
Evet.
Yani burayı biraz düşünmek gerekiyor. Bu sadece performans odaklı bir eleştiri değil aslında. Bu bir kırgınlığın, haftalardır gösterilen sabrın biraz yansıması. Tabii ki bunlar çok büyük problemler değil, halledilebilir ama Barış'ın öncelikle önemli bir kariyer hedefliyorsa işin bu psikolojik kırılmalardaki güçlenme durumunu halletmesi gerekiyor. Çünkü çok önemli bir oyuncu. Biz hep Osimhen, Icardi forvetinden bahsediyoruz ama bazı dönemler elinizde e, benim yayın yaptığım hani eski efsane olarak adlandırdığımız futbolcuların hepsi sohbet ettiğimde de diyorlar ki bir takımın Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsa her bölgede olmasa da forvette en az üç tane iyi oyuncuya ihtiyacı var.
Elinizde Osimhen var, Icardi var. Burada üçüncü kullanabileceğiniz oyuncu kesinlikle Barış Alper Yılmaz. O yüzden yüzde yüz Galatasaray'a gerekli.
Hocam.
Yani Barış'la ilgili ben de maçta çok beğendiğimi söyleyemem. Ama Barış çıktıktan sonra Galatasaray'ın fizik kalite, yani Barış belki çok kötü maç oynuyor. Yani o, yani Barış'ı ifade ederken, açıklarken evet o gün beğenmeyebiliyorum Barış'ı. Ama çıktıktan sonra fizik kalite olarak rakibe o savunmayı da yapacak bir adama ihtiyaç duyuyorsun bazen. Yani Barış'ın ya bugün üçüncü bölgede iyi bir oyundan bahsedemem. Yani Leroy Sané, Yunus, Osimhen ve Barış dörtlüsünden hangisini beğenmeden elbette Barış Alper Yılmaz. Ama diğer tarafta top rakipteyken Barış'ın onun önünde durması, yani Kutlu'nun ifade ettiği şey çok doğru bir şey. Top Barış'tayken evet korkar savunmacı ama top ondayken, top bendeyken korkar Barış'tan. Ama top rakipteyken de bazen Barış'ın üstüne gitmek kolay bir iş değil. Yani bir kere iki kere denediğin anda üçüncü de vazgeçebilir oyuncu. Çünkü bu fiziksel mücadelede galip ayrılamayacağını hissettirebilmek diye bir şey vardır futbolda. Barış bunu çok güzel başaran bir oyuncu ama mental olarak sağlıklı mı? Hiç değil. Aldığı toplarda kafasında maalesef bunu söylemek zorundayız ama
Topu kırar gibi, savaşır gibi.
ya bu, bu topla bravo, çok güzel tabir bu.
Böyle bir değişik mücadelesi var. Topu kırıyor, top da kırılıyor ve top yönünü değiştiriyor.
Topla kavga edilmez. Topla kavga edilmez. Topla kavga etmeyen oyuncu olabilmek, topla barışabilmek, topu verdiğin anda toptan hızlı olamayacaksın. Alver oyununu biraz daha geliştirmesi gerekiyor. Bunu çok güzel yaptığı anlarda zaten o yüzden de yurt dışından teklifler bolcana geldi Barış'a.
Tabii ki.
Ama bugün maalesef Türk futbolunda bir sorunumuz var. O da şu: futbolculara karşı yapılan, yakınları olabiliyor bu, çevresi olabiliyor. Aman Barış gol atman lazım. Ya bir Beşiktaş maçı mıydı? Üç tane arka arkaya vurdu.
Evet.
Ya yanında Osimhen olduğu zaman bunları yapmaması gerekiyor. Yoksa ya Barış gibi bir değerin Galatasaray'a sağladığı katkı muazzam. Çünkü Osimhen gibi bir fizik kalite var. Barış Alper Yılmaz var. Arkada Torreira var. Davinson Sanchez var. Şalay var. Şimdi, şimdi bütün bunları birleştirdiğin zaman Voltran'ı oluşturuyorsun Galatasaray'da zaten.
Doğru. Son bir soru kısa olarak tamamlıyoruz yayınımızı. Veda edeceğiz Mavi Gece'ye, güzel bir geceye. Kasım sonu on puan toplamda.
Şu an altıyız.
Evet.
Ya Galatasaray ilk sekize girer inşallah.
on puan.
Ben bekliyorum daha fazlası.
Yeterli mi?
Daha fazlasını bekliyorum, yeter.
Yeterli mi? Daha fazlasını bekliyorsun.
on iki yapar.
Ben çünkü
Ya niye yapmayalım? Şimdi çok kısa.
Olur ya.
Ne var? Ajax Frankfurt mu?
Cruyff Arena, Ajax, Jula.
Pardon, Ajax Saint-Gilloise. Ya, ya ben bu takıma çok güveniyorum.
Hollanda Belçika attı.
ben Okan Hoca'nın sözünden yola çıkıyorum. Çeyrek final.
Çeyrek final peki. Galatasaray'ın oynamışlığı zaten var.
Evet.
Sevgili Kutlu çok teşekkürler. Serdar Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Dedik ya o on dokuz kırk civarı Mavi Gece'nin başlangıcı, dönüşü güzel olsun dedik. Şampiyonlar Ligi demek, Mavi Gece demek. Galatasaray yol alıyor. Liverpool galibiyetinin üstünü süslemeye başladı. beş Kasım Johan Cruyff Arena'da Ajax deplasmanı, sonra İstanbul'da burada evinde Cula maçları. Dileriz her şey istediği gibi gider. Tüm arkadaşlarımızla birlikte gün boyu sizlerle birlikte ol-, olduk. Öncesiyle sonrasıyla günün erken saatlerinden itibaren her zaman olduğu gibi elli yıldır Avrupa Kupalarının heyecanını her daim ekranlara getiren Kurumumuz T R T Spor, T R T bir ailesi elimizden geldiği kadar sizlerle birlikte olduk. Yarın önemli gün Kadıköy'de Fenerbahçe Stuttgart maçında olacağız. Ardından Karadeniz'de Samsun'a gideceğiz. Samsunspor Dinamo Kiev maçlarıyla birlikte tüm hedefimiz üçte üç olacak ve bu haftayı üçte üçte kapatmak.